Peygamber Efendimiz'e. Evet, yalnız o bir rivayette o zararsız hale geldi. Yani beni etkileyemedi. İkinci bir rivayette de Müslüman oldu diyor. Ama bizimkiler ne Müslüman ne zararsız. Hain, gaddar, daima kötülüğünü diler. Daima kötü yola gitmeni ister. Daima içeriden üfürür. Ya boş versen cami ne diyeceksin, namazı ne diyeceksin, şu yatağında rahat rahat yatsana ya. Kılan kılsın. Ya içki gibi lezzetli bir şey var mı? İç geber. İç, zıkkımlan, iyi olur. Her kötü şeyi insana güzelleştirir, güzelleştirir sunar. O yönden Veliyullah'a derler, senin şeytanın ne alemde? Sorun diyor. Şeytanını gösteriyor. Şeytanı diyor, ben buna geldim bir deve gibi. Ama bu Allah, Allah diye diye beni diyor serçe yaptı diyor. Eritti beni, mahvetti diyor. İşte kulun ibadetinin neticesi bu. Zikrinin, namazının, orucunun neticesi içerideki pis kuvvetler ezilir. Melekler güç kuvvet kazanır. O zaman bakarsın ki insanoğlu düzelmiş, bütün harekatı ilhamla olur. Bu yönden ne diyor Kur'an-ı Azimüşşan? Ve nefsin ve mâ sevvâhâ feelhemehâ fücûrahâ ve takvâhâ. İşte nefis, Allah and içiyor ona. Ona